Olsaydı.
Aynen, aynen, aynen.
Buyurunuz.
Hocamdan Allah razı olsun.
Ha, sen şöyle geç bakalım.
Çok çok teşekkür ederim.
Geç. Ali Rıza Bey.
Sen ameliyatta bizimle konuştuğunu hatırlıyor musun?
Evet, sen
Yes.
Şöyle bir saniye abi.
Bilinci açık şekilde şey yaptınız değil mi?
Hı, kaldır abi.
Ameliyatını yaptınız.
Şuraya hocam önce. Terliğini çıkar, terliğini çıkar.
Hı. Yakını falan kimsesi var mı amcanın?
Tamamdır. Kızı var, şey. Bir kızı var hocam.
Hmm.
Hadi bakalım.
Ee, tabii hastamızı biz de başhekim olarak geldik, ziyaret ettik. Kendisini e, sağlıklı görmekten dolayı mutlu olduk. Ee, bu ameliyatın gerçekleştirilmesine katkısı bulunan Kalp Damar ekibimiz Cengiz Hoca ve ekibine ve anestezideki Nezir Hocam ve ekibine öncelikle teşekkür ediyoruz. E, depremin üzerinden yaklaşık iki yıl geçmek üzere e, hastanemiz e, kendini e, deprem öncesindeki e, koşullara, deprem öncesindeki imkanlara ulaştırmak için elimizden geleni yapıyoruz. E, bu anlamda en hızlı toplanan, toparlanan kliniklerimizden birisi de kalp damar cerrahisi ve kardiyoloji, tabii bunlar birbiriyle ilişkili branşlar. E, tahminimce yılda, yani depremden sonra iki yüz civarı e, bypass ameliyatı hastanemizde gerçekleştirildi. Bu konuda bir e, hem hocalarımıza güveniyoruz hem hastanemize ekipman konusunda bir sıkıntımız yok. E, bu hastamız da gerçekten özellikli bir vaka. E, normalde tam uyutularak yapılan bir ameliyatı hastamızın bilinci açık bir şekilde e, ve kendisiyle konuşularak yapılmış. Bundan dolayı e, arkadaşlarımızı gerçekten e, bu başarılı işlem için tebrik.
ailemin yarısı Şırnak Silopi ilçesinde.
Evet. Sen nerede kalacaksın?
Depremden dolayı ben de K on beşte kalıyorum.
Hı hı. Hı hı.
O dedi ben stent takacağım.
Hı
Dedi ben yerinde olsam sana ameliyat ettirmem.
hı.
Stent takarım.
Ostial lezyon hiç uygun değil hocam.
Hı hı.
Ama takılabiliyor.
Evet.
<laughs>
Tabii en şey farklı olabilir, görüş farklı olabilir.
Evet, evet.
Evet.
Diyeceğiz. Tamam mı? Ben gideyim dediğinde biz seni taburcu edeceğiz.
Aynen, aynen.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ee, normalde bypass am- ameliyatlarımız e, kalbin durdurularak bir e, kalbin ve vücudun e, kalp akciğer makinesi dediğimiz bir makineye bağlanarak yapılan bir ameliyat. Fakat e, tekli veya iki damar olan hastalarda e, kalbi durdurmadan da yapabildiğimiz bir ameliyat çeşidi. Bunlarda da genellikle hastanın e, damar durumuna göre e, hastayı uyuturuz. E, hasta uyumu açısından. Fakat e, anesteziyle yaptığımız e, değerlendirmede tek damar olması ve e, lezyonun uygun olması sebebiyle hem kalp akciğer makinesini kullanmadık, kalp çalışırken bu bypass'ı yaptık, hem de e, yüksek torakal anestezi dediğimiz yöntemle, spinal anestezi dediğimiz yöntemle e, hasta uyanıkken hafif sedatize ederek bilinci açık bir şekilde bypass'ımızı gerçekleştirdik ve herhangi ciddi bir sıkıntı yaşamadık.
Ve post-op birinci günde de zaten akşamında biz hastamızı servise aldık. E, kalp akciğer makinesine bağlandığı zaman hastada e, beklenmeyen bazı sıkıntılar meydana gelebiliyor. İşte serebral fonksiyon, beyne pıhtı atabiliyor. Böbrekle ilgili fonksiyon bozuklukları olabiliyor. E, mide bağırsak sistemleriyle ilgili problemler olabiliyor. Biz bunların hepsini ekarte etmiş olduk. Bu makineye bağlamadığımız için. E, ve hastamız dediğim gibi şu anda gayet rahat. Beni siz aramıştınız değil mi hocam?
Bypass cerrahileri e, riskleri yüksek olan ameliyat gruplarından olarak kabul ediliyor ve genelde çoğunlukla genel anestezi altında hastalar uyutularak <clears throat> gerçekleştirilen işlemler. Ancak seçilmiş özellikle hastalarda uyanık şekilde yapılan cerrahiler de mümkün. Daha önce yapılan epiduralle ya da farklı tekniklerle yapılan uyanık hastalar var. Ancak spinal anestezi dediğimiz tek enjeksiyonla, tek bir iğne şeklinde yapılan bir e, anestezi yöntemiyle yapılan ilk vaka olarak yapılmış bir e, cerrahi. Şu anki yaptığımız, e, yapmış olduğumuz cerrahi. Bu anlamda da hani e, özellikle bir iş yapıldı ve başarılı sonuç alındı. E, böyle hastalarda, özellikle seçilmiş hastalarda kullanılarak olumlu sonuçlar alınabilir ve bypass cerrahisinin risklerinden kaçınılabilir.
Benim doktorumdan Allah razı olsun. Bu Adıyaman'da ilk ve değişik bir ameliyat yaptırdı bana. Beni bayıltmadı, gözü açık. Ee, hem ameliyata bakıyordum hem de yapıyordu. Gerçekten çok güzel bir başarıydı. Çok büyük bir gururlandım böyle. Hiçbir şey de hissetmiyordum hocam. Aa, hocam bir baktım ki ben yoğun bakımdayım. Eli çabuk maşallah, çok başarılı bir şekilde geçti. Ee, güzel bir ekibiyle böyle e, konuşarak böyle şaka gırgır bir baktım ki ben çıkardılar. Hiç anlamadım. Ee, sonra dedi ben yoğun bakımda birkaç saat kaldım, hemen ben çıkardılar maşallah. Gerçekten onlarla gurur duyuyorum. Çok başarılı insanlardır. Bütün hastanenin personellerine çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir hizmet veriyorlar. Ee, onlara minnettarım.
Ha?
Bak güzel oldu.
Hadi lütfen geçip.